Arkadaşlar merhabalar. Ankara tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Biraz da vaktim kalmadı. Hızlı geçeceğim. Umarım iyi sonuçlar alabiliriz Ankara'da. Birinci koşu şartlı 4 ile başlanıyor. 8 tek olabilir arkadaşlar. AGF doğru. Şartlı 4'te grubun kaliteli atı. Takılacağı safkan Bursa'dan getiriliyor. Altınoğlu Tiranlı olur. 6 yadırgamazsa pisti. Geçileceği safkan bence 6 olur. Sürprizde öneririm. 3 geçilmişti ama burada rövanşı alır. 3 ve dişi atlar 7-9 gibi diğer atlardan varsa tuttuğunuz eklemeyi size bırakırım. Yani 8'i geçerse bence 6 geçer. Onun dışında geçecek at göremedim Yeni Çağlı'yı. İkinci koşu satış 3. 3 nolu safkan. Tek olur vaziyette start alıyor arkadaşlar. My Way to Way. Ankara pistinden etkilenmezse bu da etkili olabileceği bir grup. Kolay bir grup bence. Kazanabilir, tek olabilir. 2 rakip olarak önereceğim safkan oldu. Varsa tabii diğer atlardan gördüğünüz. Üçüncü koşu şartlı 5 dişi. 5 nolu safkana dikkat edelim. Bu dişi yarışında sürprize açıktır. 5 Favorim Gökhan Kocakaya aldı üzerine. Yarış tecrübesi olan bir rakip. Maiden çimde çıkan 2. Gene çim atları 4-3. Maiden atı 6 AGF almıştı. 2'nin yanında 2-6-6-2 birlikte bitirdiler. Bunlardan tercih etmenizi öneririm. Önemli olan 5 ve 1'in etkili olacağı bir grup. Özellikle bu iki atın 5'in biraz daha ön plana çıkabileceği kilo farkı ve mesafeden dolayı hatta tek dahi olabilir Gökhan Kocakaya ile 5 nolu safkan. Görebildiğim bu oldu bu koşuda. Dördüncü koşu altılı başlangıcı şartlı birlerin ikisinde de çok yüksek AGF ve gerçekten kazanacak at var. Kurtel'in atları. Kurtel hani ikisini de AGF 2 AGF'yi de getirtirim bilmiyorum ama son zamanlarda yarış severi en çok mağdur eden at sahibi Melis Kurtel Emin. Birini kazandırır, birini kazandırmaz, tahminim bu. Çünkü oluyor arkadaşlar ne yazık ki. İkisi de kazanacak durumda gördüğüm bu. Bir tek olur vaziyette. Erken doğumlu ve galoplarını gördüğüm safkan. Diğer atlardan varsa gördüğünüz, tuttuğunuz ilave etmeyi size bırakacağım tek kullanmıyorsanız. Yani 9, 8 dişi safkan AGF alıyorsa iyi koşar. 9 o yüzden önemli. 8 gene yüksek AGF'lerden biri. Birin yanında tabii.
5. koşu grup 2 3 yaşlı Araplar. Burada Şahin Mahmut var. Hani misli kuponlara tek olur Şahin Mahmut. 8 nolu safkan. Yarış şartına bu gider. Kazancı yüksek, şarta uygun safkandır. Diğerleri bunların çoğu gitmezler grup 2 kazanmaya. Tabelayı tercih ederler. O yüzden de çok büyük sürpriz çıkartabilir. Özellikle buradaki atların bu yarışı pas geçmeleri, alttaki yeni çıkmış, maiden koşmuş, biraz kendini göstermiş atlardan birinci çıkartabiliyor. Ciddi bir sürprizle geliyorlar tabii bu atlarda. İzmir'den, Bursa'dan, İstanbul'dan gelen atlar var. Göremedim. O sürpriz atımı tam olarak da göremedim. O yüzden hani misli kuponlarınıza tek olur 8 kabulüm. 6-14 ilk etapta gördüğüm Ahmet Çelik tercihiyle 3 Deniz Efe rakip olarak önerebileceğim safkanlar. 1-7 kum atları çimde koşuyorlar. Çim ağırlaşırsa tabii etkili olurlar. 4-11-2 ve tabii diğer atlardan Tabip falan gelmiş. Kadir de gelmiş tabii onunla beraber. Hani tarama yapmanızı tavsiye ederim. 13 örneğin 13 Kürşat Yılmaz'da o dahi kazanabilir başka sebeplerden dolayı. Tek kullanmıyorsanız. 6. koşu kısa vade 7 dişi 4 hızlı Asya arkadaşlar. Bu atın kuponlarda olması gerekir. Bu da Tumbul Çiçeği 2 nolu safkanla birlikte bitirebilirler. Kaysbert 2 nolu safkan 4-2-2-4 4'ten iyi bir yarış bekliyorum. Tabi bu atların da rakipleri var ki favorisi 5 bir tane hala kazanırda kaldı. 3 handikapta kazandığı yarışta ne kadar formda olduğunu gösterdi. Rakiplerden olurlar 5 ve 3. 1-6 sonraki atlar. 1 grup 3 at başı birinci 62 kilo burada Goşa. Yanlış yerde saklı kıza geçilmiş şartlı 4'te. Ama Ahmet Çelik'tir. 62'yi falan dinlemez. Ne yapar yapar şimdi. Geçen de böyle bir hata atladım. Birçok arkadaşımız altını kaybetti. İhtimalli safkandır. Bir nolu safkandı. Sevmem 4 yaşında 62 kiloyu ama ihtimalli safkan ablalarına karşı gelme ihtimali var. Öncelik 4 ve 2'nin arkadaşlar. 7. koşu şartlı 5 yamak 3 2 Paçmahal. Bir yarış önce bir Black Metal'a geçilmiş ve Black Metal hayatının en iyi koşusunu koşmuş. Sanki derece çok iyiydi. 20 ganyanla ikinci kaldı. Yalnız o koşuyu burada tekrar edebilir mi? O soru işareti. Burada eksik koşan safkan 2 idi. Paçmahal rövanşı alır, kazanabilir. Tek dahi olabilir. 2 böyle boş at değildir. 3 buna benzer bir safkan ihmal etmeyelim. Rakip olur arkadaşlar. 1-4 bakın 1'in 4'ün derecesi var. Handikap yarışta 1'e çok yakın. Dişi safkanı. O yüzden 4-1 birlikte düşünmekte fayda var. Diğerlerini şimdilik beklemiyorum ama varsa gördüğünüz eklemeyi size bırakırım.
8. koşu gene Kurtel %62 erken doğumlu galoplu bir safkan. 7 Yeşiloba. Yani bu atlar normalde tek olur kazanırlar. Zaten diğerleri meydandan çıkmıyorlar. Kurtel'in arkasına giriyorlar. Kurtellerin bütün atlarının arkasında dolaşıyorlar. İşte Kurtel ne yapacak bilmiyorum. Umarım ikisini de getirir. İkisi de tek olur vaziyette duruyor. İki diğer yüksek AGF alan safkan Ahmet Çelik, Baytosunoğlu. Yeriniz varsa yazabilirsiniz. Hani biri gelir biri gelmez mantığında gidersek biri gelmeyecek, yerine bir at geçecektir. Bu yüksek AGF'lerin. 9. ve son koşu. Burayı azatla geçmenizi tavsiye ederim. 8 tek olur vaziyette start alıyor. Son ayağa tek atmak isteyen arkadaşlara direkt öneririm. 8, 5, 7 mutlak yazalım tek kullanmıyorsanız. Ve 11 nolu safkanda hala sürprizde bir gün gelecek ama o gün bugün olabilir. 6, 1, 2 diğer sonraki atlar ve diğer atlardan varsa gördüğünüz. 9'un ekürüsü Mezit Haber 5'e gitmiş. O yüzden 5-7 öncelikle 8'in rakibi olur. 11'de sürpriz. Ankara böyleydi arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.